sekize ona bölünmen gerekiyor. Bölümene, bölünemediğin dönemler oluyor. Bazen diyorsun ya lanet olsun yani yeter yani insanın bir işi olur ya diyorsun. Ondan sonra o işler hallolduğu zaman diyorsun ki ya başardık ya bugün bunu da yaptık yani hani oluyormuş. Her atığın kendi bir hikayesi var. Her atık türünün kendi bir e, operasyonu var sahada. Biz bunu yaparken bu çalışmaları öyle gördük. Ama temelde şöyle bir sorun var. Yani bunu matematiksel verilere de dayandıracak olursak bizim ülkemizde sadece atık yönetimi pazarının büyüklüğü neredeyse on dört nokta dört milyar dolar civarında. Ve bizim yine Türkiye'de, ülkede iki nokta altı milyar dolar civarında her yıl geri dönüştürülebilir atık yabani depolama sahalarında yok oluyor. Yani bu yabani depolama sahaları dediğimiz o çöp dağlarından bahsediyorum ben. Yani o işte şehrin ya da konaklama bölgesinin dışında olan, işte belediyenin topladığı ya da yerel yönetimlerin geri dönüşüm işi, çöp toplama işi yapan firmanın toplayıp çöpleri depoladıkları sahalardan bahsediyorum. Oraya gittiğiniz zaman eğer ki böyle bir karıştırırsanız orayı, işte plastik, metal, elektronik, aklınıza gelebilecek envai çeşit atığın, geri dönüştürülebilir atığın o sahalarda yok olduğunu görüyorsunuz. Biz en temelde böyle bir sorun olduğunu tespit ettik ve bunu en verimli yöntemle nasıl çözebileceğimizi hayal ettik. Yani bir hayalle başladı aslında Waste Log. Bu hayalin üzerine çalışmalar yapmaya başladığımızda işte saha çalışmaları yaptık, belli lokasyonlara kutular koyduk. O koyduğumuz kutulara insanların nasıl davranışlarla yaklaşacağını, orada işte o kutulara gerçekten atıklarını ayrıştırarak mı atıyorlar yoksa çöp kovasına mı dönüyor gibi şeyleri test etmek istedik aslında. İnsan davranışlarını test etmek istedik ve bize bu çok güzel şeyler öğretti. Bu saha testleri bize çok güzel veriler verdi. Temelde şöyle bir şey gördük. İnsanlar atıklarını ayrıştırmak istiyor. Yapan büyük bir de bir kitle var. Ama yeteri kadar geri dönüşüm konteynerına ya da geri dönüştürülebilir atıklarını nereye atacaklarını bilemiyorlar. Bu bilgiye erişemiyorlar. Bu bilgide erişim problemi var. Biz en temelinde bu sorunun içerisine girerek daha verimli bir atık toplama, daha verimli bir atık geri dönüşüm süreçleri nasıl yapılır? Bunun için kurguladık Waste Log'u. Temelde buradan çıktı. Sonra Waste Log hayata geçirdikten sonra insanların kullanım deneyimlerini izlemeye başladık biz. İşte atıklarını ayrıştırıp bildiriyorlar mı? İşte o atığını bildirdikten sonra bir firmayla işte randevulaşıp onları teslim ediyorlar mı? Bunu gördüğümüzde inanın yüzde doksan beş müşteri memnuniyetiyle ilerlediğimizi gördük. İnsanlar atıklarını ayrıştırmak istiyor. Bu arada ben insanlar diyorum ama bunu kullanıcılar olarak söylemekte fayda var. Kullanıcılar atıklarını ayrıştırıyorlar. Bu bireysel de olabilir, kurumsal da olabilir. Waste Log atık bildiri uygulaması üzerinden bildiriyorlar. Bildirdikten sonra biz geri dönüşüm, yani her atık türü için çalıştığımız geri dönüşüm firmaları var, anlaştığımız geri dönüşüm firmaları var. Biz o geri dönüşüm Hangi atığın nerede ve ne miktarda olduğu verisini paylaştığımız zaman geri dönüşüm şirketiyle kullanıcı bir araya geliyor, randevulaşıyor, telefonlaşıyor, haberleşiyor ve daha sonra o atıklar daha hiç çöp konteynerine inmeden kaynağında olacak şekilde teslim alınıyor ve geri dönüşüme kazandırılıyor. Ve böylelikle biz atıkların daha verimli bir şekilde geri dönüşüme kazandırılmasını, çöp sahalarında yok olmasının önüne geçmeyi sağlamış oluyoruz. Ve geri dönüşüm şirketlerinin de daha fazla atığa ulaşmalarına imkan sağlamış oluyoruz. Biz temelde şöyle bir deneyim sunuyoruz insanlara. Yani bu işte bizim ülkemizde tam olarak var olmayan bir şey aslında. Atıklarını bir mobil uygulama üzerinden geri dönüşüme kazandırma gibi bir dijital deneyim sunuyoruz kullanıcılara. Sen örneğin bir beyaz yakalı çalışan düşün, bir plazada çalışıyor ve rezidansta oturuyor. Atık yağ tüketiyor olabilir. Herkesin airfryer olacak diye bir e, kaide yok. Herkes airfryer furyasına katılmış da olmayabilir. Yine kendi evinde bir atık yağıyla kızartma yapıyor olabilir. E, burada atık çıkacak ortaya, atık yağ, atık bitkisel yağ çıkacak ortaya. Eğer onu lavabodan dökmüyorsa ya da bir kavanozun ağzını kapatıp çöpe atmıyorsa Waste Log'u kullanmak zorunda. Ve kullanıyordur, emin ol. Onun cebinde yüklüyüzdür bir cep telefonunda. Çünkü insanlarda artık şöyle bir bilinç var. Evet, ben bitkisel atık yağlarımı alıyorum, biriktiriyorum, bir kavanoza koyuyorum, şişeye koyuyorum, lavaboya dökmüyorum, çöpe atmıyorum ama nasıl ve ne şekilde geri dönüşüme kazandıracağımı bilemediğim için bunların ağzını bağlayıp çöp konteynerinin kenarına bırakıyorum. Bu bir noktaya kadar doğru. Ama çöp konteynerinin kenarına bıraktığı anda orada o şişe patlıyor olabilir, kavanoz kırılıp etrafa saçılıyor olabilir. E bunlar doğaya zarar veren şeyler, yeraltı sularını kirleten şeyler. Ve inan bir litre atık bitkisel yağ bir milyon litre suyu kirletebiliyor. Yani bu bir milyon litre su dediğimiz şey de bir ailenin üç yıl boyunca tüketebileceği temiz su miktarından bahsediyorum ben sana. Özellikle günümüzde susuzlukla mücadele ettiğimiz bu dönemde Waste Log Atık Bildir gerçekten çok önemli bir yere sahip. Ya temelde tabii bu atıkların bir emtia değeri var ve geri dönüşüm şirketleri de daha fazla atığa erişmek istiyorlar. Biz kaynağında ayrışmış atıkları bu firmalarla bir araya getirdiğimizde bunların emtia değeri üzerinden bir komisyon geliri elde ediyoruz. Evet. Kullanıcıyla biz gelir paylaşımı yapıyoruz. Bu emtia, bu bahsetmiş olduğum atıkların emtia değeri üzerinden biz bir gelir elde ediyoruz. Bu elde ettiğimiz gelirleri de kullanıcılarımızla paylaşıyoruz aslında en temelinde. Buradaki puanlamayı da şu şekilde düşünebilirsin. Waste Log Atık Bildir uygulamasında her atığın kendi karşılığında bir waste puanı var. Bu değişiklik gösterebiliyor bu arada. Çünkü bu atıklar endüstriyel bir simbiyoz olarak geçiyor. Endüstriyel simbiyoz dediğimiz şey de Bir yerin atığı bir üretim tesisinin ham maddesi olabilir. O yüzden bu bir endüstriyel simbiyozdur. O yüzden ham madde fiyatlarına bağlı olarak da bu atıkların değerleri değişkenlik gösterebiliyor. Örnek verecek olursam atık bitkisel yağlardan bir litre atık bitkisel yağın waste puan karşılığı beş waste puan. Her bir waste puanın karşılığı da bir T L. Eğer kullanıcı yüz waste puana ulaşırsa dilediği banka hesabına yüz T L olarak bu puanlarını nakit olarak çekebiliyor. Böyle bir imkan sağlıyoruz. Bu niye önemli oluyor? Çünkü kullanıcı, bazı kullanıcılarımız çevresel bir adım atmanın çok değerli olduğunu hissediyor ve bu şekilde yapıyor bütün süreçlerini. Bazı kullanıcılarımız da bu işin maddi tarafına daha çok önem gösteriyor. Onlar için de böyle bir imkan sağlıyoruz aslında. Şimdi önümüzdeki dönem gelişmelerinden de bahsetmek isterim tam olarak bu noktada. Sivil toplum kuruluşlarıyla anlaşacağız yakın zamanda. Şimdi kullanıcılarımıza diyeceğiz ki ey kullanıcı, sen atıklarını geri dönüşüme kazandırdın. Güzel bir çevresel ve sosyal sorumluluğu yüksek bir hareket yaptın ve buradan bir puan kazandın. Bak, bizim anlaştığımız sivil toplum kuruluşlarının kumbaraları var uygulamamızda. Burada kazandığın puanları bu sivil toplum kuruluşlarının kumbarasına atabilirsin. Daha sonra o kumbarada biriken puanları da biz tüm kullanıcılarımız adına o sivil toplum kuruluşuna destek olarak ileteceğiz. Yani sen kullanıcı olarak en temelinde çevresel ve sosyal sorumluluğu yüksek bir adım atarak, yani atıklarını geri dönüştürerek kazandığın bir puanı yine sosyal etkisi yüksek bir adıma, bir desteğe dönüştür demek istiyoruz. Bu da bize sahadan geldi bu arada. Yani kullanıcılardan yüzde yetmiş, yüzde sekseni ben buradaki puanlarımı işte bir vakfa ya da bir sivil toplum kuruluşuna iletmek istiyorum dediler. Ya biz de orada şöyle düşündük aslında. Kullanıcı kazandığı puanlar belki yüz puan, yüz T L onun için çok bir anlam ifade etmeyebilir. Ama uygulama içerisindeki yüz kişinin yüz puanı Tohum Otizm Vakfı'na eğer yönlendirilirse oradaki biriken miktar gerçekten o S T K için anlamlı bir şeye dönüşebilir. Anlamlı bir desteğe dönüşebilir. Biz o yüzden buranın da değerli olduğunu düşünüyoruz. Ya tabii şimdi şöyle bakmak lazım. Biz iki bin yirmi üç Temmuz ayında şirketleşme süreçlerimizi tamamladık. Yani bakacak olursam bir dokuz aylık, işte sekiz dokuz aylık bir startup'ız. Tabii ki bu gelişmelerin hepsi hayata geçecek. Ama şu anda şunu net olarak söyleyebilirim. Waste Log atık bildiri uygulaması üzerinden bir kullanıcı atıklarını bildirdiği zaman o atıklarının statüsünü takip edebiliyor. İşte bildirdiği zaman önce incelemeye düşüyor. Şimdi biz Waste Log adminleri olarak arkada bu atıkları kontrol etmekle mükellefiz. Kullanıcılar bildirmiş oldukları atıklarını tabii ki de statü olarak takip edebiliyorlar. Yani lokasyon olarak işte benim atığım şu an arabaya yüklendi, arabada böyle gidiyor, işte tesise ulaştı gibi değil. Şu şekilde oluyor. İşte bildirdi, incelemede olarak görüyor. İncelendikten sonra onaylanıyor. Onaylandıktan sonra yayınlandı olarak görüyor. Yayınlandı demek şu: evet sen atıklarını bildirmişsin, girdiğin bilgilerle sisteme yüklediğin görsel birbiriyle uyuşuyor. Biz bunu onayladık ve geri dönüşüm firmasına ilettik. Bu yayınlandı olarak görünüyor statü olarak. Daha sonra geri dönüşüm şirketi Gelip senden atıklarını teslim alıp geri dönüşüme kazandırdığında bu tamamlandıya geçiyor. O zaman kullanıcı şunu biliyor. Ben atıklarımı verdim. Önce incelendi, verify edildi. Sonra geri dönüşüm şirketine iletildi. Daha sonra tamamlandıya döndüğü zaman diyor ki evet, benim atıklarım geri dönüşüme kazandırıldı. Bu şekilde bir takip mekanizması var. Ama önümüzdeki günlerde tabii neden olmuş? Yani aracın içine yüklendi, tesise kadar gitti, işte oradan geri dönüşüme girdi gibi şeyler önümüzdeki dönemlerde neden olmuş. Ya tam olarak aslında atık yönetim pazarı biraz önce de söyledim, çok büyük bir pazar. Hele ki dünyada daha büyük bir pazar. Bu pazarda tabii ki rakipler var ama genelde rakiplerimize baktığımızda B iki B atık yönetimi çözümleri sunan şirketlerden oluştuğunu görüyoruz. Bizim de böyle bir modülümüz var. Evet, biz bu hizmeti sunuyoruz ama en temelinde atık konusunun B iki B iki C ile çözülebileceğini düşünüyoruz. Çünkü bireysel olarak da atık geri dönüşüm konusuna ele almakta fayda var. Çünkü pazarın büyük bir bölümü zaten buradan oluşuyor. Biz buradaki B iki C'ye ulaşma konusunu şu şekilde çözüyoruz. Aslında yeri gelmişken bundan da bahsetmek isterim. Biz kurumsal işbirlikleri yapıyoruz. İşte Akbank'la bir projemiz var şu an halihazırda canlıda. T E B'le bir projemiz var. O da halihazırda canlıda. Kullanıcılar geri dönüşüme kazandırmak istedikleri atıklarını Waste Log atık bildiri uygulaması üzerinden bildirirken bu bankalarda bir müşterisi ise bu bankaların bu bankalardan promosyon kodları alabiliyor. Bu aldıkları promosyon kodlarını bildirim yaparken Waste Log atık bildire ekliyor. Eğer eklerse ve bildirimini bu şekilde tamamlarsa kullanıcı yani bir atık geri dönüşümünden yirmi beş puan kazanıyorsa örneğin bu elli puan olabiliyor. Promosyon koduna göre değişiklik gösterebiliyor kuruma göre. İşte bazen yüzde elli daha fazla kazandırıyor. Bazen yüzde yüz daha fazla kazandırıyor. Peki burada biz ne kazanıyoruz? Kullanıcılar ne kazanıyor? İşbirliği yaptığımız kurumlar ne kazanıyor? Ee, onu da açıklamak isterim. Biz daha fazla kullanıcıya ulaşmış oluyoruz. Neden? Çünkü biz ne kadar fazla kullanıcıya ulaşırsak o kadar fazla atığa ulaşırız. O kadar fazla atığa ulaşırsak da geri dönüşüm, yani ülkenin ve dünyanın geri dönüşüm oranlarını arttırmış oluruz. Temeldeki hedefimiz bu. Peki marka işbirliği yaptığımız ulusal ve uluslararası firmalar ne kazanıyor? Onlar kendi müşteri kitlelerini aslında sürdürülebilirlik odağında bir hedefe yönlendirmiş oluyorlar. Kendi müşteri kitlesine diyor ki ey müşteri kitlesi, ben kendi bir geri dönüşüm dijital teknolojiyle bir anlaşmaya gittim. Bundan sonra atık geri dönüşümü konusunda ortak bir proje yapıyorum. Bu projelerde bakın promosyon kodları dağıtıyorum. Bu promosyon kodunu alıp atıklarınızı ayrıştırıp geri dönüştürürseniz elde edeceğiniz puanlar kat be kat artacak. Böylelikle kurum kendi müşterisini ya da çevre, çevredeki bütün müşteri kitlesini bir sürdürülebilirlik hedefine doğru hareket ettirmiş oluyor ve böylece hangi müşterinin ne zaman ne şekilde atık bildirdiğini, geri dönüştürdüğü verisini elde etmiş oluyor. Bunu da sürdürülebilirlik raporlarına ekleyebiliyorlar.
Biz şu anda dört bin beş yüz kullanıcıyı aşmış durumdayız. Bu kurumsal ve bireysel olarak birbirinden farklılaşıyor diyebilirim. Yani toplam dört bin beş yüz kullanıcıyı aştı. Ee, yaklaşık on tonun üzerinde bir atık bildirimi geldi ve geri dönüşüme kazandırıldı. Bu on tonda e, yaklaşık yirmi bir şehirden geldi bize ve bunların neredeyse yüzde seksen beş, yüzde doksanlık bölümü Waste Log'la geri dönüşüme kazandırıldı. Bunu şöyle düşünebilirsin aslında. Bu on ton eğer biz olmasaydık çöpe gidecekti. O yabani depolama sahalarında yok olacaktı bu atıklar. Çünkü insanlar ne şekilde ve nasıl atıklarını geri dönüştüreceğini bilemiyorlardı ve bizimle böyle bir ihtiyacı ortadan kaldı. Yani böyle bir ihtiyaçları olduğunu fark edip bizimle bir çözüm buldular aslında. Biz onlara böyle bir imkan sağlamış olduk. Bir dijital deneyim sağlamış olduk onlara ve işlerini kolaylaştırmış olduk en temelinde. Bu şekilde yaklaşık on, on tonu aştı. on tonu aşkın bir atığa ulaştık. Bazısı işte verify noktasında reddedilenler oldu. Bazısı işte e, deneme bildirimleriydi. Bunları elediğimiz zaman da yüzde seksen beş, yüzde doksanlık bir rakam gerçekten Waste Log'da geri dönüşüme kazandırıldı. Saha çalışmalarını yaparken orada tabii canım ben gece on buçuk on birlerde o atık kendi arabamla işte o atık kumbaralarına gidip insanlar ne yapmış diye elimizi kirlettik yani, öyle söyleyeyim sana. Gerçekten elimizi kirlettik yani o şeyleri. Yok, şu anda yok. Çünkü şu anda Waste Log'un güçlü bir operasyon kası var. Güçlü bir firma işbirliği kası var. Güçlü bir kullanıcı havuzuna sahip ve bu gün be gün artarak devam ediyor. O yüzden şu anda operasyon yapmıyoruz. Operasyondan daha zor bir şey yapıyoruz aslında. Yani kitleye ulaşmak, onları organize etmek, işte onların operasyonlarını verimli bir şekilde sonlandırmalarına yardımcı olmak, onları işte bir arada tutmak. Bu aslında sahada keşke bazen diyorum yani arabaya atlayıp ben alsaydım <laughs> keşke yani. Bu daha kolayıma geliyor bazen. Çünkü evet orada o organizasyonu sağlamak da kolay değil. Özellikle atık sektöründe her isteyen, her canı istediği gibi piyasaya giremiyor. Yani serbest piyasa dediğimiz şey aslında atık yönetimi sektöründe evet var ama o lisansı almanız lazım. Lisansı alabilmeniz için yatırım yapmanız lazım. İşte şehrin dışında bin metrekare topraktan belli bir seviye üstünde işte beton dökmeniz lazım. Geri dönüşüm makinaları koymanız lazım falan falan. Bunları yaptıktan sonra o lisansı alabiliyorsunuz. O lisansı aldıktan sonra ancak toplama operasyonuna girebiliyorsunuz yani. O yüzden Waste Log'un işbirliği içerisinde olduğu firmalar bu sektörün gerçekten kallavi ve yetkinlikleri kuvvetli olan firmalar. Bizim hikayemiz tam olarak Akbank'ta başladı, öyle söyleyeyim. İki beyaz yakalı <laughs> olarak Ertuğ, e, kurucu ortaklarımızdan birisi Ertuğ. O e, teknik tarafta işte ürün geliştirme, dijital ürün gelişimi, işte yazılım tarafında teknik lider olarak hareket ediyor. Ben de e, daha çok işte müşteri ilişkileri yönetimi, işte saha operasyonlarının organize edilmesi tarafında e, görev üstlenmiş durumdayım. Bu şekilde bir işbirliği yapmamız bize zaten avantaj sağlıyor. Çünkü biz zaten e, Akbank'ta oradan da bahsedeceğim. Biraz kendimizden bahsedelim. Ertuğ Yaklaşık on iki on üç yılı aşkın banka teknolojileri iş geliştirme deneyimine sahip, dijital ürün geliştirme deneyimine sahip. İşte belli başlı bankalarda, işte Akbank'tan önce Garanti, ondan önce farklı firmalar. Burada deneyimlere sahip. Ben de mesela yine bankacılık sektöründe ticari ve kurumsal bankacılıkta müşteri ilişkileri yönetimi tarafında bir deneyime sahibim. on yıl aşkın bir deneyimim var benim de orada. O yüzden tamamen bizim aslında profesyonel kaslarımıza uygun bir iş bölümü yapmış durumdayız biz. O bize çok büyük bir avantaj sağlıyor. Biz iki bin yirmi iki yılının Eylül ayında yine Akbank'ta birer çalışanken, aslında Akbank'ta birer beyaz yakalıyken Akbank Plus tam zamanlı kurum içi girişimcilik programı başlattı. Biz Eylül iki bin yirmi iki yılında bu programa başvurduk ve yaklaşık altı ay boyunca sürdü bu program. Biz tabii orada girişimciliğin ne olduğunu, işte ne gibi riskler barındırdığını, ne gibi zorluklarla mücadele etmemiz gerektiği gibi gibi birçok şeyi aslında deneyimledik, tecrübe ettik, öğrendik, eğitimlerden geçtik, zorlu koşullardan geçtik ve iki bin yirmi üç Nisan ayında bu program tamamlandı. Biz bu program tamamlanırken yine Akbank Lab ekibinin aslında kurmuş olduğu bir e, yatırım komitesine yatırımcı sunumlarımızı yaptık ve buradan yatırım alarak spin-off olduk. O yatırım yapma kararı Nisan iki bin yirmi üçte tamamlandı. Yatırımın, şirketin kuruluş süreçleri, işte yatırımın banka hesaplarından Waste Log yazılım donanım anonim şirketin hesaplarına geçmesi, sözleşmelerin imzalanması gibi süreçlerde yaklaşık üç ay sürdü ve iki bin yirmi üç Temmuz ayında da sürecimiz tamamlandı. Şöyle oldu, aslında program belli başlı aşamalardan geçiyor. İşte önce fikir çağrısına başlanıyor. Yani bu biz evet Eylül, Ekim iki bin yirmi ikide başladık ama o tabii bunun çağrıları Mayıs'ta, Haziran'da başlıyor. Önce fikir çağrısı yapılıyor. Tabii mail düşüyor. Yani bildiğiniz kurum içi iletişim mailingi olarak Akbank diyor ki ben kurum içi girişimcilik programı başlatıyorum. Fikirlerinizle başvurun. İşte belli bir müddet, işte bir, bir buçuk aya yakın fikir başvurusu sürüyor. Biz burada bir fikir başvurusu yapmadık bu arada. Sonrasında fikir başvuruları kapandıktan sonra takımlaştırma çağrıları başlıyor. Bir ayda o sürüyor. Diyor ki işte fikirler bunlar. Bu fikirlerde çalışmak isteyen arkadaşlar başvuru yapsın. Ertuğ da ben de aslında birbirimizden habersiz olarak ikimiz de aslında ülkedeki geri dönüşümün, işte atıklarımı nasıl ayrıştırabilirim, nasıl geri dönüştürülebilirim dert edinmiş iki insan olarak aslında aynı fikre başvurmuşuz. Ve biz aynı fikre başvuran iki ekip arkadaşı olarak o fikri kabul edildik. Sürecimiz öyle başladı kabul edildikten sonra. Biz tabii süreçte üç kişiydik bu arada programın içerisinde. Fikir anamız vardı bizim bir tane, Ebru. Buradan da ona selam göndermiş olayım. O programdan çıkmayı istemedi. Yani en son yatırım komitesine geldiğimiz zaman ben bankada devam etmek istiyorum dedi. Biz de ona saygıyla karşıladık. Çok güzel bir iletişimimiz vardı. Çok severiz de kendisini. Üç kişi başladığımız programda iki kişi olarak spin-off olduk, yatırım aldık ve Waste Log'u bugünlere getirdik diyebilirim.
Konfor alanını terk etmek durumunda kalıyorsun. Yani şimdi ben çok güzel, yani Türkiye'nin en büyük bankalarından birisinde yönetici pozisyonunda çalışan beyaz yakalı bir insandım. Örneğin Ertuğ işte bilgi teknolojileri tarafında beyaz yakalı, işinden memnun, hayatından memnun, konfor alanı yüksek bir çalışandı. O da bende. Ama işte o içinizdeki o kıvılcım sizi dürtmeye başladığında, o yanmaya başladığında o konfor alanını terk ediyorsunuz. Ama bugün diyorum ki iyi ki o konfor alanını terk etmişim, iyi ki o zorlu yollardan geçmişim ve iyi ki bugün girişimciyim. Çünkü süreç size çok güzel şeyler öğretiyor. Öyle güzel şeyler öğreniyorsunuz ki bu tarafı artık bırakamıyorsunuz. O içinizde bir hastalık gibi yayılıyor ve bu hastalıktan memnun olmaya başlıyorsunuz bir yandan. Yani böyle bir psikopat bir durum var yani ortada. Ama beyaz yakalıyken şey geliyor abi. Önünde belli hedeflerin var. Yapman gereken işler var. İşte bugün bunu yaptım, bugün bunu yaptım, yarın bunu yapacağım. İşte bu olmamış, buna bir döneyim bakayım. Sen o şeylerle sınırlısın. Yani o sınırlarla sınırlanmış durumdasın. Bu bir yandan bazı insanları mutlu ediyor olabilir ama beni mutlu etmediğine kanaat getirdim ki şu anda bugün buradayım ve girişimciyim. Bundan da çok memnunum. Hiçbir zaman da pişman olmadım. Bu, bundan sonraki hayatıma da bu şekilde devam edeceğimi düşünüyorum. Eğer bir kötü bir durum olmazsa. İşlerimiz de güzel gidiyor. O yüzden e, iyi ki başvurmuşum, iyi ki bu yola çıkmışım, iyi ki bugün buradayım diyorum. Her zaman diyorum. Yani bugün burada da söylüyorum. Yarın başka yerde de söyleyeceğim yani. Ya abi bazen şöyle durumlar oluyor. Şimdi girişimcisin, ekip küçük, her işe sen, senin bir noktada koşman lazım. Yani ben hayatımda mesela insan kaynakları, biri işe nasıl alınır, onu nasıl idare edersin, nasıl yaparsın, hani nasıl bulursun, doğru adamı doğru noktada doğru ücrette nasıl bul- bulabilirsin gibi dertlerim olmamıştı yani. Hani bu zamana kadar hiç böyle bir şeyim yoktu. Hedefim vardı, gerçekleştiriyordum, yapıyordum, arkama yaslanıyordum. Buydu yani hayatım. Ya şimdi diyorum ki yani bazen hakikaten o noktaya geliyorsunuz çünkü. Yani muhasebesel işleri bir yandan, şirketin yatırımcı sunumları bir yandan, işte insan kaynakları bir yandan, birçok şeyle anlatabilirim sana. sekize ona bölünmen gerekiyor. Bölümene, bölünemediğin dönemler oluyor. Bazen diyorsun yani lanet olsun yani yeter yani insanın bir işi olur ya diyorsun. Ama tabii o dönemler biraz daha böyle parlama dönemleri oluyor. Ondan sonra o işler hallolduğu zaman diyorsun ki ya işte başardık ya, bugün bunu da yaptık yani hani oluyormuş, devam et deyip kendini devam ettiriyorsun yani. Ne kadar kendini geliştirirsen aslında o kadar bütün şeylere aşina oluyorsun. Bütün süreçlere aşina oluyorsun. Artık seni hiçbir şey şaşırtmamaya başlıyor. Bazen çok fazla şaşırdığın dönemler oluyor. Ama işte o hani süreçte öğrenme dediğin şey var ya, tam olarak bu aslında. Ben biraz da şöyle bakıyorum olaya. Yani girişimci dediğin şey problem çözücüdür. Dünyada birçok problem var ve bu birçok problemi sadece ulusal ya da uluslararası şirketler ya da hükümetler çözemez yani. Her konuyu kendilerine dert edinemezler. Ya da edinebilirler ama bir noktada bir yerlerde bir eksik kalır. O eksik kalan noktaları tespit eden ve o sorunu çözen kişi aslında girişimcidir. Siz şunu yapamazsınız asla. Ya ben iyi bir yazılımcıyım ya da iyi bir business development'ım. Harika bir fikrim var. Masa başına oturdum ya da biriyle anlaştım. Arkadaş ben sana Bu işin bütün dokümanlarını yazdım. Bak bu böyle olacak, böyle olacak, böyle olacak. Sen de bunu yaz dedin. Ya da yazılımcısın, kendin yazdın. Ürünü çıkarttın, koydun. Sahada bir sorunu çözmüyorsa ya da bir insanın ya da bir kurumun bir noktada birilerinin acısına dokunmuyorsa, vitamin olarak kalıyorsa ya da bir ilaç görevi görmüyorsa o kabul edilmiyor. Yani sadece sen alameti farika bile yapsan, müthiş mükemmel şeyler de yapsan onun karşılığı yok. Bu net yani. Girişimcilikte buna çok dikkat etmek lazım. Ben o yüzden şey diyorum. Girişimci sorun tespit eder, sorun çözücüdür ve onu neticelendirir. Şimdi sana şöyle bir şey söyleyeyim. Özellikle son zamanlarda hayata geçen startupların tamamını incelersen yüzde doksanının yaklaşık sekiz on yıllık kurumsal tecrübeye sahip girişimciler olduğunu göreceksin. O yüzden o kurumsal tecrübeyi sahiplendiğin zaman, orayı deneyimlediğin zaman girişimci olmak sana daha farklı bir haz veriyor. Ama soruna şöyle cevap verebilirim. Keşke üniversiteden mezun olduğum zaman kendi girişimimle ilgili bir şeyler yapma fırsatım olsaydı. Keşke öyle bir vizyonum olsaydı. Bak bunu net söylüyorum sana. Hani beyaz yakalı olmadan işte daha böyle üniversiteden mezun olmuşum, hala o öğrenci hayatındaki o şeye alışık bir insan olarak o işte yoğun tempoya, işte yerde de yatsam olur, işte dağa da çıksam olur durumuna alışıkken keşke kendi girişimimi deneseydim. Keşke böyle bir vizyonum olsaydı ve bunu deneyimlemiş olsaydım. Ondan sonra da kurumsal hayata geçerdim. Bu hiç önemli değil. Bunu tecrübe etmeyi çok isterdim. Bunun deneyimi muhakkak başkadır. Yapan arkadaşlar var, öğrenciler var, ben de görüyorum. Ama kurumsal hayatı özellikle sekiz on yılı devirdikten sonra girişimci olduğun zaman hem daha olgun bir kişiliğe sahip oluyorsun, daha olayları daha böyle net bir şekilde irdeleyebiliyorsun ve daha iyi özümseyebiliyorsun. Buranın da tadı başka. Öyle söyleyeyim yani. Abi bizim Ertuğ'la da benimle de hedefimiz tabii ki Waste Log'u çok güzel noktalara getirip exit etmek. Yani bizim ikimizin de hedefi şu değil. Ya Waste Log'u çok nok- büyük noktalara getirelim. Bu masaya oturalım. Beyaz yakalı gibi işte iş çalışsın. Oradan biz emekli olalım gibi bir şeyimiz yok. Beklentimiz yok asla. Çünkü bu ikimizin de ilk girişim deneyimi. Bir an önce Waste Log'u çok güzel noktalara getirip evet biz Waste Log'da başarılı olduk ve exit ettik deyip, çünkü dünyadaki sorun silsilesi bitmiyor. Dünya çok çabuk değişiyor. Biz şu an sürdürülebilirlik odağında bir şeyler yapıyoruz. Döngüsel ekonomi alanında bir teknoloji geliştiriyoruz. Ama işte bundan üç sene önce fintechler çok hype bir konuydu mesela. Ya hala öyle. Ama şu anda sürdürülebilirlik çok hype bir konu. Burada çünkü ihtiyaçlar var. İşte dünya bir buçuk derecenin üzerine çıkıyor küresel ısınması. Bu çok önemli bir sorun. Susuzlukla mücadele ediyoruz gibi. İşte önümüzde generatif A I konusu var. İşte yapay zeka konusu çok hype bir konu ve bununla ilgili çok yapılacak şey var. Ya bir an önce işte orada şey yapmak lazım. O dönemin konusunu ve sorununu ele alıp çözüp tamamlayıp bir sonraki dönemin sorunları neyse onları ele alıp irdeleyip onunla ilgili bir çözüm üretmek bizi daha çok tatmin edecek aslında.
Kurumsala başlarken yardımcıydım, yetkili oldum, yönetici oldum, müdür olacaktım belki. Öyle devam edecekti ama yaptığım iş hiçbir zaman değişmeyecekti yani. Büyük firmalar olacaktı. Yine onların işte dosyaları gelecekti. Ben onları inceleyecektim. Genel müdürlüğe iletecektim falan falan. Eğer ben sürekli aynı işi yapacak, yapmayı isteyen bir insan olsaydım kurumsalı terk etmezdim. E, yurt dışı planları yaklaşık iki sene içerisinde. Ya ben iki sene diyorum ama benimki biraz daha safe zone'da kalmak için öyle. Biz şimdiden denemeye başladık. İşte Londra'ya bakıyoruz, Balkan ülkelerine bakıyoruz. Özellikle şey Arabistan bölgesine bakıyoruz. Oradaki süreçleri inceliyoruz. Bir gözümüz hep yurt dışında aslında. Pazar araştırması, orada yapılan hani rakiplerimiz var mı, orada ne gibi süreçler yapılıyor, işte oranın regülasyonu buna el veriyor mu, el vermiyor mu? Mesela Türkiye'de şu an regülasyon bizi rüzgar gibi arkamızdan itiyor yani. Hani destekleyen bir regülasyon var. Orada da aynı durumlar var mı? İşler nasıl yapılıyor, nasıl ele alınıyor? Bunların hepsine bakıyoruz. Hani somut olarak atmış olduğumuz bir adım var mı? Şu an için yok. Ama önce bu şeylerin yapılması lazım. Bu araştırmaların yapılması lazım zaten. O yüzden biz de onları yapıyoruz. Ama tabii Türkiye'deki, önce Türkiye'nin büyük sorunları var bu konuyla ilgili. Onları çözüp, neticelendirip ondan sonra devam edeceğiz. Çünkü Türkiye'de zaten çok büyük bir pazar var ve yapılması gereken çok büyük işler var. Burada büyük bir potansiyel var. Buradaki bu potansiyel varken, elimizin altında da böyle bir imkan varken burayı halledip ondan sonra yurt dışına kendimizi yöneltmek istiyoruz. Ama bunu yaparken de oraya hiç bakmayalım, işte bizim gözümüz hiç orada olmasın yapmıyoruz. Hadi dediğimiz zaman bütün her şeyi araştırmış, kararını vermiş ve direkt şirketleşme süreçlerine geçmiş olarak yapmak istiyoruz biz orayı. Biraz daha ayakları yere basar şekilde. Döngüsel ekonomi ve geri dönüşüm çok önemli. Hem ülke için önemli hem bireysel tatmin için de çok önemli. Hani buradan kazandığınız paralar, puanlar, bunlar evet var. Tabii ki var. Bu var olmaya da devam edecek bu arada uygulama içerisinde. Ama inanın atıklarınızı doğru bir şekilde geri dönüştürdüğünüzü gördüğünüz zaman yaşadığınız tatmin sizi bambaşka bir seviyeye getiriyor. O yüzden biz kullanıcılara diyoruz ki bizi kullanın, bizi deneyimleyin. Yani iyi ya da kötü bize geri bildirim verin ki biz kendimizi geliştirelim. Söyleyeceklerim aslında bu ve girişimcilikle ilgili de hani on yılı aşkın bir e, kurumsal tecrübeye sahip bir insan olarak iyi ki diyorum o konfor alanını terk etmişim, iyi ki girişimci olmuşum, iyi ki bugün buradayım, bunu deneyimliyorum. Yarın ne olur bilmiyorum ama şunu biliyorum, devam etmek istiyorum. O yüzden bu noktada çalışmalarımı sürdürüyorum.